Arkadaşlar şimdi buna bineceğiz Belinda'yla. Gel Belinda. Oo anneciğim o nasıl bir gelişti. Bunu alıyorum Belinda. Bunu alıyorum. Alıyorum. Gel. Gel koş. Koş koş koş, yakala beni, yakala beni, yakala, yakalayamazsınız. Hadi gelin. Binin hadi.
Arkadaşlar.
Aa, geri gidiyor. Belinda hadi arkadaşlara göster.
Arkadaşlar benim işim.
Bekle, babanı bekle ama.
Babam.
Bence babanla birlikte gelir.
Benim. Benim.
Tek mi binsin?
Çek.
<laughs> Belinda ben gidiyorum, kovala beni hadi.
Arayacağım.
Hadi kay. Ya koş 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 koş. Ya Belinda o nasıl kayma? Yatır aşkım, yatır öyle kaysın. <laughs> Belinda şekil yaptı.
Ah.
Süpersin annem. Yine yapalım mı?
Baba de.
Tamam dur alalım. Dur. Hadi yine yapalım babası. Hadi bakalım. Fıtı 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 çıkın hadi. Hadi biraz hızlı olun.
Baba de.
<laughs> Hadi bakalım, bekliyorum sizi.
Arkadaşlar ben de dedim. Ah şuna bak. Baba.
Bekliyorum.
Baba.
Belinda bence yat yat yine.
Bundan mı?
Bunlar şu turuncu yerden kayılmaz.
Evet kaymaz.
Belinda yat yine.
Gel babacığım.
Baba yok olmuş.
Tamam bekle.
Şişe.
Hadi.
Ben.
Geleceğim ha.
Baba gitme.
Hadi gel, bekliyorum.
Dur gitme abi.
Gel. Babanla mı geleceksin?
Baba yapma.
Ya süpersiniz siz, süpersiniz.
Tamam.
Yupi, koşun. Süper.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız?
Arayacağım.
Geldiler. Diğerine de bir çıkalım mı?
Gel.
Belinda gel hadi, diğerine de çıkalım. Anneciğim gel, bırak o topu.
Patlamış patlamış gel.
Gel. Gel hadi, ben çıkıyorum, siz gelin arkamdan. Ya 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 ya. Ya evet, fıtı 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 gelin hadi. Zaten bu bozuktu herhalde değil mi aşkım? Şu da bozuktu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz.